Bir taksici, bir cam temizleyici, bir matematikçi, bir üniversite memuru, bir sabıkalı, bir sokak sanatçısı. Az önce saydıklarımın tamamı çok da uzun sayılmayacak bir sürede Rusya'nın en zengin birkaç ismine dönüştü. Peki bunlara genel bir isim versek ne deriz? Rus oligarklar. Hadi hikayeyi başa sarıp her şeyi en baştan konuşalım. Size bugün Rusya'nın en çok tartışılan, gücü en çok merak edilen ve ülke yönetimindeki yeri tartışmasız olan bir güruhu anlatacağız.
Человека и гражданина.
G Z T'nin çok neti Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın tam ortasında Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hedef tahtasında yer alan oligarkları anlatmak için onlarca farklı kaynağa başvurdu. Ve bu yolculuk bizi yaklaşık otuz yıl önceye götürdü. bin dokuz yüz doksan birin sonlarındayız. Sovyetler Birliği resmen lağvedilmiş durumda. Tarihin en çok konuşulan devletlerinden biri yetmiş yılın ardından yalnızca birkaç imza ile tarih sahnesinden silindi. Kremlin'de uzun süredir dalgalanan kızıl bayrak yerini Rus bayrağına bıraktı. Bugünden sonra söz konusu coğrafyada hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Sovyetler Birliği'nin dağılması sonrası oluşan atmosferi birçok farklı parametre üzerinden uzun uzun anlatabiliriz. Ancak en net sonuçlardan biri içeriğimizin de konusu olan oligarkların ortaya çıkış serüveni desek yanılmış olmayız. Sovyetler sonrası Yeltsin döneminde reformlar büyük bir hızla başlamıştı. Serbest piyasa ekonomisine yakınlaşan Rusya, özelleştirmelere de büyük önem atfetmeyi adeta görev bildi. Ama bir şeyler eksikti. Rusya kendi zenginlerini doğurup Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerindeki etkinliğini para üzerinden kurgulamak zorundaydı. Tam da bu noktada K G B ve Politbüro'nun uzun yıllar boyunca büyük bir dikkatle takip edip yetiştirdiği isimleri sahneye sürmesi gerekti. Başlangıçta saydığımız tüm isimler tam da burada ortaya çıktı. Rusya kendi oligarklarını tarih sahnesine bir bir yerleştiriyordu. Bugünlerde Rusya devleti ve özellikle devlet başkanı Vladimir Putin'le olan yakınlıkları üzerinden tanımlayabileceğimiz oligarklar, ülkedeki birçok şeyi yönlendirip birçok kritik kararın altına imza atar duruma geldi. Hemen hemen tüm dünyanın tepkisine yol açan Ukrayna saldırıları, Rusya'ya uygulanan yaptırımları oligarklar özelinde de hissedilir hale getirdi. Biden'ın Rus oligarkların suçlarının peşine düşecek özel bir görev timi kurduktan sonra yaptığı açıklama, fotoğrafı netleştirmek konusunda gayet iyi bir örnek.
Its military for years to come. Tonight, I say to the Russian oligarchs and the corrupt leaders who built billions of dollars off this violent regime, no more.
Biden, sahip olduğunuz yatları, lüks dairelerinizi, özel jetlerinizi bulmak ve ele geçirmek için Avrupalı müttefiklerimizle birleşiyoruz dedi. Bu açıklamayla Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi belli olmuş, Avrupa'da bu denklemin bir parçası haline gelmişti. Avrupa durur mu? Tabii ki hayır. İngiltere'den Almanya'ya kadar çok sayıda ülke Rus oligarkların kendi ülkelerindeki tüm mal varlıklarına tek tek el koymaya başladı. Dünyanın belki de en çok tanınan oligarklarından Chelsea kulübü sahibi Roman Abramovich, kulüp üzerindeki tüm haklarını bir çırpıda elden çıkardı.
Servetinin on beş milyar dolar civarında olduğu düşünülen Abramovich'in futbol dünyasına Putin'in emriyle girdiği uzun süredir konuşulan konulardan biriydi. Yani evet, göz önünde olsun ya da olmasın Rus oligarklar için kabus senaryosu resmen başladı. Oligarkları yakından tanımak için birkaç ismi mercek altına almamız şart. Sovyet döneminin en önemli petrol şirketlerinden biri olan Yukos'un yöneticisi Mihail Khodorkovsky ile başlayalım. Bir süre hapiste yatan ancak gücünden neredeyse hiçbir şey kaybetmeyen oligark, on beş milyar dolarlık servetiyle Forbes listesinin en önemli isimlerinden biri konumunda. Bir mühendis olarak iş hayatına giriş yapan Leonid Mikhelson da Rusya'nın en büyük doğalgaz şirketlerinden birinin sahibine dönüştü. yirmi üç milyar doları var ve Putin'in tüm enerji hamlelerine onun danışmanlık yaptığı söyleniyor. Vladimir Lisin'i de atlamamamız lazım. Bir kömür madeninde teknisyen olan, metalurji eğitimi alan bir gençten Rusya'nın en büyük çelik üreticisi olan holdingin sahibi olmaya giden ihtişamlı bir kariyer yolculuğu. Putin'in her adımında destek verdiği bu yolculuğun sonu yaklaşık yirmi altı milyar dolarlık bir servete tekabül ediyor. Gazprom'un metal madenler bölümünde orta düzey bir yöneticiyken bugünlerde on altı milyar doları olan Alişer Usmanov'dan üniversiteyi dokuz yılda bitirip otuz milyar dolarlık servete erişebilen Vladimir Potanin'e kadar çok sayıda isimle listeyi genişletebiliriz ancak burada duralım. İsim isim konuştuktan sonra bu isimlerin ve sayamadığımız çok sayıda ismin ortak özelliklerine odaklanalım. Öncelikle neredeyse her ismin ortak özelliği K G B başta olmak üzere tüm Rus istihbarat birimleriyle birlikte hareket etmeleri. Rus oligarklar tehlikeli gördükleri, sorumlu buldukları her süreçte K G B'ye mutlaka danışıyor, K G B de onların önünü açmaktan hiçbir şekilde geri durmuyor. Hemen hemen tüm oligarklar gerçekte bildiğimiz iş insanlarına pek benzemiyor. Bu isimlerin tamamı zengin ancak zengin olma biçimleri dünyadaki örneklerin birçoğundan farklı. Onlar şirketlerini kendileri oluşturmayıp Rus devletinden bir şekilde ele geçirmiş durumda. Yavaş yavaş Putin'e doğru geldiğimizi anlamış olmalısınız. Evet, Rus oligarkların tamamının en güçlü ortak özelliğinden şimdi bahsedeceğiz. Tabii ki Vladimir Putin. Günümüz Rus oligarkları Vladimir Putin'in en güçlü projelerinden biri olarak değerlendiriliyor. Putin'in yönergelerine göre hareket ediyor, onun emirlerinin dışına asla çıkmıyorlar. Bu sınırsız sadakatin en güçlü nedeni ise Putin'in daha önce başka oligarklara yaşattığı deneyimlerle özetlenebilir. İyi bir örnek için dokuz yıl önceye gidip iki bin on üçe bir göz atalım. Yeltsin döneminin en büyük zenginlerinden olup Putin'le ters düşerek Rusya'dan kaçmak zorunda bırakılan Boris Berezovski, Londra'da süper lüks ve onlarca güvenliğe sahip evinde ölü bulunmuştu. Dünya kamuoyunun Rus istihbaratı ile ilişkilendirdiği bu ölüm, oligarklar ve Putin arasındaki ilişkinin işleyişine dair net bir argüman sunuyor diyebiliriz. Yani tüm mesele oldukça basit bir ikileme dayanıyor. Putin'e yakın olanlar ve olmayanlar.
Bugünlerde Rus ekonomisinin yaklaşık yüzde ellisine hükmeden Rus oligarkların büyük kısmı varlıklarını Körfez ülkelerine kaçırmaya başladı. Körfez'de hali hazırda kırk bin civarında olan Rus sayısının birkaç ay içerisinde neredeyse iki katına çıkacağını söyleyebiliriz. Özellikle Dubai'de ticaretlerine devam etmek isteyen oligarklar, Putin'in yönlendirmeleriyle yeni iş planlarına, hatta yeni kimliklerine dahi kavuşmak üzere. Yalnızca yirmi üç oligarkın bir trilyon dolara yakın servete sahip olması ve küçük oligarkların ve kayıt dışı servetlerin bu hesaplamaya dahil edilmemesi gelinen noktayı gayet açık biçimde anlatıyor. Putin'in oligarklar için belirleyeceği yol haritasını bugünden kestirmek çok kolay olmasa da Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerinin aynı anda üzerine plan kurduğu bir güruhun dünya için ne kadar kritik bir öneme sahip olduğu tartışmaya çok da açık bir mesele değil. Oligarkların yeni çalışma sistemi ve bilinen, bilinmeyen tüm servetlerinin akıbetini zaman gösterecek. Biz içeriğimizi bir Rus atasözüyle bitirelim. Bir Rus çok hızlı zenginleşirse zekaya ihtiyacı kalmaz ve bu onun için sonun başlangıcıdır. Bir taksici, bir cam temizleyici, bir matematikçi, bir üniversite memuru, bir sabıkalı.